Rüzgar haydi kovalamaç oynayalım. Ben ebe olayım sen kaç haydi Rüzgar kaç bakalım yakalayacağım seni. Gel lan buraya gel lan buraya kaçma gel yakalayacağım ben seni yakalayacağım. Ebe olacaksın. Ebe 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 Rüzgar sen ebesin.
He Ayda duydun mu lan sesi Ayda duydun mu sesi oğlum duydun mu?
Duydum oğlum duydum o ses neydi lan mükemmel bir araba sesiydi o. Lan hala geliyor sese bak sese.
Acaba kimin arabası bu kim lan bu? Kim olabilir bu?
Rüzgar arkana bak arkana lan bu Şimşek McQueen değil mi?
Bu harbiden McQueen'miş lan McQueen McQueen buraya gel.
McQueen McQueen buraya gel McQueen ulan şuna bak şuna McQueen'e bak ne güzel lan ne güzel.
Merhaba çocuklar merhaba. Ben Şimşek McQueen. Ben hızım.
McQueen senin çok büyük bir hayranınım ben çok büyük.
Biliyorum çocuklar biliyorum. Herkes benim hayranım. Çünkü ben dünyanın en hızlısıyım.
Tamam McQueen McQueen hızlısın da dünyanın en hızlısı değilsin he bu arada. Ben senden daha hızlıyımdır araba sürerken haberin olsun.
Hepinizden hızlıyım diyorum oğlum hepinizden. Dünyanın en hızlısıyım. Baksana bana kaçav. Kaçav. Şuna bak oğlum hareket. Şimdi çocuklar bana otopark lazım. Otopark beni otoparka götürür müsünüz?
Tabii McQueen abi tabii götürürüz seni otoparka.
McQueen ben sana abi demeyeceğim. Seni otoparka götürürüz ama götürdükten sonra yarın benimle yarışacaksın tamam mı?
Ulan sen önce külüstür arabaları yen lan. Sen kimsin oğlum? Ben kaçav McQueen'im lan hızım lan ben hız.
Ya Ayda ne biçim konuşuyorsun McQueen'le ya koskoca şimşek McQueen bu. Üç tane piston kupası var bunun ya. Ne saçmalıyorsun sen oğlum?
Ya Rüzgar oğlum bu so- çok saçma konuşuyor. Kendini çok büyük sanıyor oğlum. Ben bunu yeneyim lan. Bu kim oğlum kim bu?
Tamam o zaman yarın yarışın bakalım kim kimi yeniyor Ayda ben McQueen'i tutacağım yalnız haberin olsun he.
Rüzgar kimi tutarsan tut oğlum bana ne ben bu adamı yeneceğim oğlum yeneceğim. Hem McQueen kimmiş?
Ulan velet, ulan velet, yeneceğim oğlum seni. Göreceksin, arkamdan nal toplayacaksın, nal. Haydi bakalım, ben kaçacağım o zaman. Beni otoparka götür de yarın seninle yarışalım bir.
Tamam bakalım McQueen. Haydi takip et bakalım bizi. Seni bir otoparka götüreyim de gör ondan sonra gününü sen yarın. Haydi bakalım McQueen. Takip et bakalım seni otoparka götüreyim de sonra seni yarın yeneyim.
Oğlum sen kimsin lan yeneceğim lan seni. Hop ben Şimşek McQueen'im, en hızlısıyım ben. Kaçacağım, haydi gidelim bakalım.
Gel McQueen gel burası giy bakayım buraya haydi. Rüzgar sen de gel bakalım giyelim şunun yanına. McQueen çabucak alışmışsın ne oldu oğlum ne oldu he? Yeneceğim oğlum seni yarın yeneceğim.
Göreceğiz bakalım yarın. Kim kimi yeniyor göreceğiz. Ulan sen dua et de en yakın arkadaşım Mater yok. O bile seni yenerdi lan o bile seni yenerdi.
Sen çok da artist olmuşsun haberin olsun seni bir yeneceğim yarın göreceksin lan göreceksin.
Ayda yeter Ayda tamam ya. Allah'ım ya yapayım sen bu adamdan ne istiyorsun ne istiyorsun yeter Ayda gidelim biz ya yarın yarışta yeni gör ondan sonra gününü.
Rüzgar lan sen de göreceksin lan sen de göreceksin lan. Nasıl yeneceğim McQueen'i göreceksin haydi gidelim bakalım.
Gidin de yarın kahvaltıda ben seni yiyeyim Arda.
Haydi bakalım.
Yüzgay Yüzgay beni bekle Yüzgay bir şey diyeceğim sana Yüzgay duysana duy.
Ya ne oldu Ayda ne oldu Ayda söyle bakalım ne oldu yine?
Yüzgay oğlum ben McQueen'e yarışacağım ama bizde külüstür araba var ben o arabayla yenemem. Zengin amcama söylesek o bana feyyayisini verebilir mi?
Ya Ayda ne bileyim ne bileyim Allah'ım ya Rabbim söz vermeden yarışmadan önce düşünseydin ya bunu ya Ayda Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Of be Yüzgay of be Yüzgay. Tamam haydi ben yine babamla konuşayım bakayım. Olmadı ben zengin amcama söyleyeyim sen söylemesen de olur.
Tamam Ayda tamam ben yine konuşacağım babamla ama söz veremiyorum tamam mı haydi görüşürüz.
Ulan Yüzgay ulan Yüzgay baba baba ben geldim baba sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu oğlum ne oldu? Ne bu heyecan ya böyle?
Baba Şimşek McQueen'i biliyor musun?
Biliyorum oğlum biliyorum. Ne olmuş Şimşek McQueen'e?
Baba daha demin Şimşek McQueen şehriye geldi. Ondan sonra dünyanın en hızlısı benim falan filan dedi. Ben çok sinir oldum. Ona dedim ki o zaman benimle yarış dedim. Beni yenemezsin dedim ona. Ve yarın onunla yarışacağım.
Oğlum sen salak mısın ya? Şimşek McQueen'in yarışılır mı? Hem bizim arabayla mı yarışacaksın oğlum? Salak mısın? Delirdin mi sen? Nasıl yenmeyi düşünüyorsun onu? Arda oğlum sen niye öyle bir şey yaptın ya? Şimşek McQueen'i yenebilir misin sen sence? Hem de bizim külüstür arabayla.
Anne niye öyle diyorsun ya? Niye ya? Ben yeneyim onu yeneyim. Onun gününü görmesi lazım.
Sen şapşal mısın ya? Neden yapıyorsun öyle bir şey ya? Ulan yine rezil edeceksin bizim ailemizi yine ya.
Etmeyeceğim baba etmeyeceğim. Yeneceğim ben o Şimşek McQueen'i merak etme sen. Baba anlaştık mı baba? Olmadı zengin amcamdan arabayı isteyeceğim. Feyyayesini onunla yeneceğim onu.
Evlat zengin amcanı karıştırma bu işe tamam mı?
Of baba of tamam ya tamam. He baba bir de tüm şehri haber salalım. Herkes gelsin izlesin bizi orada.
Baba baba buraya bakman lazım acilen baba sana bir şey diyeceğim. Baba Şimşek McQueen daha demin şehire geldi. Sonra Ayda ile dalga geçti. Ayda da ona yarış teklif etti.
Ne? <laughs> O Arda babası gibi salak ya. <laughs> Ulan arabası mı var lan onun? O külüstür arabayla mı yenmeyi düşünüyor onu? <laughs>
Vallahi baba öyle ya öyle ya. Tüm şehire haber verdi bir de yarışacakmış. Şehir adına yarışıyorum dedi bir de.
Şehir adına mı yarışacakmış Şimşek McQueen'le? Ulan Arda, ulan Arda yapacağın işe var ya. Ulan o külüstür arabayla yarışmasına izin vermem ben onun. Şehrimizi rezil eder yoksa.
Vallahi baba o dedi ki bizim Feyyah'yı istedi. Feyyah'yı verelim mi ona?
Bekle evlat bekle önce bir rezil olsun. Babası gibi rezil olsun herkese. Ondan sonra şehri kurtarmak için veririz arabamızı. Sıkıntı yok o evlat. Ondan sonra şehri ku- kurtarmak için veririz arabamızı ama önce rezil olmalarını istiyorum onların. <laughs>
Ulan ulan baba ulan baba sen ne kadar kötüsün ya. <laughs>
Duyduk duymadık demeyin. Tüm şehre buradan söylüyorum. Yarın çok büyük bir yayış var. Örümcek Ayda ile Şimşek McQueen. Yarın yarışacaklar. Herkesin oraya gelmesini bekliyoruz. Tüm şehrimiz adına Ayda bizi onurlandırmaya çalışacak. Lan Bu duyduklarım doğru mu acaba? Arda'yla Şimşek McQueen mi kapışacak? Ulan Şimşek garanti kazanır ya garanti ya. Ulan Arda ile McQueen kapışacakmış duydun mu sarı kafa işçi?
Duydum efendim duydum ama bence e, McQueen kazanır yarışı.
Hayır yanılıyorsun. Arda kazanacak yarışı bundan eminim. Halo abi, halo abi. Duydun mu? McQueen'le Arda yarışacakmış.
Duydum lo. Valla yarışsınlar lo. Ama bence Arda kazanır lo. Arda çünkü bizim evladımız lo. Yeminime Kur'an Arda kazanacaktır lo.
Allah abi, McQueen gibi bir adam kazanamazsa ben bundan sonra McQueen'i tutmam ya. McQueen kazanır. Ulan du- duyduklarım doğru mu? Arda ile McQueen mi kapışacakmış? Ulan Arda yine yaptığın yapacağını var ya. Ulan bize de oraya yarın izlemek düşer. Mükemmel bir yarış olur bence. Evet. Tüm şehre duyurdular beni. Ben hızım. En iyisi benim. O Arda yarın benim sadece fren lambalarımı görecek. <laughs>
Ulan McQueen nerede? McQueen nerede? He? Lan duy lan araba sen de duy lan bir. He? Şöyle inelim bakalım şimdi. Hey Rüzgar nerede kaldı oğlum bu McQueen? Nerede kaldı?
Geliyor birazdan Ayda geliyor geliyor merak etme.
Arda seni destekliyorum unutma bunu tamam mı? Bu yarışı kazanman lazım.
Kazanacağım Tepegöz kazanacağım merak etme. Ulan geliyor yerli bu da. Ulan şunun arabanın sesine baksın ulan bunun araba ne güçlü lan ne güçlü. Ulan McQueen yeneceğim ulan seni.
Kaçav işte ben geldim. Herkesin beklediği hız geldi.
McQueen geç kaldın. Ben herhalde gelmeyeceksin korktun sandım.
<laughs> Senden korkan senin gibi olsun Arda. Ulan bu yanındaki külüstürle mi benimle yarışacaksın? Ulan seni tokatlayacağım tokatlayacağım göreceksin. Bak seyircilerin hepsi benim için haykırıyor. Hepsi benim için haykırıyor. Duyuyor musun sesleri? McQueen.
McQueen Arda McQueen Arda McQueen Arda.
Arda güveniyorum sana güveniyorum kazanacaksın bu yarışı.
McQueen kazanacak. McQueen en iyisi en iyisi.
Arda kazanamayacak. McQueen kazanacak McQueen.
Görürsünüz birader Arda kazanacak. Arda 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 Arda.
Arda güveniyorum oğlum sana güveniyorum sen kazanacaksın bu yarışı.
Teşekkür edeyim baba teşekkür edeyim.
Haydi haydi yerine geç de yarışı başlatayım ben. Silahı da çıkardım artık. Hazırsanız başlatacağım. Seyircilerin hepsi sabırsızlıkla bu maçı bekliyor. Haydi bakalım.
Ben hazırım ama Arda hazır mı bilmiyorum ki. Yeneceğim çünkü onu. Arda kazanacaksın oğlum kazanacaksın biliyorum.
Merak etme anne. McQueen bugün çok üzgün. Onu bugün asfaltta ağlatacağım.
Evet. İki yarışçı ya hazır mı? McQueen hazır mısın?
Evet McQueen hazır gibi gözüküyor. Peki Ayda sen hazır mısın? Evet Ayda da hazır gibi. O zaman
Sen ne hilekarsın oğlum o araba ne lan öyle o araba ne?
<laughs> İşte bu. Seni kandırdım oğlum kandırdım seni bu arabayla yeneceğim. Bu benim arabam kendi arabam.
Ulan Arda ulan Arda.
İki yarışçı da hazırsa 3, 2, 1 başla. Evet yarışın kazananını açıklıyorum. Yarışın kazananı Ayda oldu. Bu yavru Ayda tebrikler sana.
İşte bu kadar. Güzelim arabamla McQueen'i tokatladım. Ne oldu lan McQueen hani senin hızlıydın. Sana demiştim seni asfaltta ağlatacağım diye ve ağlattım.
Harbiden ağlattın. Tebrik ederim seni Arda. Tebrik ederim. Arda aferin oğlum aferin.
Bu kadar. Arda kazanır demiştim ben.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Şimşek McQueen'i yendim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar unutmadan bunu da söyleyeyim. Videoyu sevdiyseniz like atıp kanalıma abone olup bildirim zillerini açıp bana destek olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.